Şşş, Bozu. Gel. Gel oğlum, elleme gel. Gel. Bozu. Gel oğlum. O da geliyor arkadaş, gel. Gel. <laughs> Gel. Hayır, Bozu elleme. Gel, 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 gel Bozu. Gel oğlum, gel. Arkadaşlar yavrular da çıkmış. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Bozu çek oradan, Bozu çek. <laughs> Dur. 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 <laughs> Görüyor musun lan? Ha, dur, dur, korkutma, korkutma, dur. <laughs> Dur, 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 dur. Dur. <laughs> Dur, yüksek. Dur. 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 <laughs> Dur. Dur kızım, dur. Aferin sana, dur. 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 Bir in, in, ineyim ben, dur. Dur. <laughs> Tosbik. Sizi ezeceğim vallahi. <laughs> Lan bunun kapısını deli kız sen mi açtın kızım? Ha bunların kapı inşallah kırmamışsındır orayı. Vay zibidi kız vay. Vay zibidi kız vay. Tosbik. Ne arıyorsun kızım? Değil mi? Aferin size. Durun durun durun. Babuşlar. Ee, suçunu biliyorsun değil mi? Suçunu biliyorsun değil mi? He? Şuna bakın arkadaşlar. Yavruların orayı kırmış. Yani bu burayı niye kırıyorsun? Bak kaç tane yuva var. Senin kendi yuvan var. Burayı niye kırıyorsun? Bu hayvanları niye çıkarıyorsun? Hadi hayvanların çıktığını geçtim. Niye kırıyorsun? Abi siz derdiniz ne ya? Allah Allah. Burayı niye kırdın kızım? He? Burayı niye kırdın? Suçunu da biliyor arkadaşlar. Bak nasıl nazım nazım duruyor. Şuna bak ya. Biz yapak yapak şuna bak. Lan abi hiç mi canınız acımıyor? Hiç mi şey etmiyorsunuz yani? Niye kırıyorsun ya? Allah Allah. Vay zibidi vay. Hey. He. Tamam şunlara bir kalkayım da. Arkadaşlar aşağı taş yuvarlıyorum. <laughs> Ee, adını siz getirin. Şuraya bir duvar gibi yapacağız. Toprak kaymasın diye. Heh, Ali Baba'yı bir ezin bakayım yürü. Hadi bakalım. <laughs> Ali Baba geliyor. O çukura düşünce durur kral. He. O da yavaşladı. Tamam. Evet arkadaşlar, taşlarımızı indirdik aşağıya. Yani öbür tarafa toprak yiyeceğiz, bu tarafa kaymasın diye. Vallahi diyorum, İnsanoğlu diyorum istedim mi hepsini yapıyor arkadaşlar. Şu taşların ağırlıkları çok felaket. Şunların küçük olduğuna bakmayın. Onlar da bayağı ağır. Yani bunlara göre küçük arkadaşlar. Onlar da büyük büyük taş da. Vallahi güzel oldu. Şu arayı bayağı bir doldurduk arkadaşlar. Hani tam olarak üstüne baskı yapmadık da yavaş yavaş kendisi dedik kaysın. E, idealince. Yolun şöylece genişlettik. Ee, herhangi bir araba maraba geldiğinde rahat bir şekilde burada park eder. Örnek veriyorum, tarlaya giden adam olur. Şuradan geçer gider. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugün yavruların e, aşı günü. E, bugün yavrularımıza aşı yapacağız. Şöylece iç dış parazit arkadaşlar. Bu aşımız çok güzel oluyor. Yani gençlik aşısı vurmuyoruz. E, ayda bir sefer, haft, iki haftada bir sefer iç dış parazit aşısını vurdum mu tadından yenmiyor arkadaşlar. Zaten bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Ee, hem içindeki pislikleri hem şey dışındaki pislikleri öldürdükten sonra zaten mantık olarak hayvan sağlıklı olmuş oluyor. Ee, şunlar da iğnelerimiz arkadaşlar. İnce uçlu yavrularımız için. Bu da Rüzgar Hanım'ı aldım arkadaşlar. Ee, böyle yanımda gezdirebileceğim e, sert de zaten arkadaşlar şöyle. Hani sert ama plastik, e, uçları e, kör arkadaşlar. Hani yara da etmez. Güzelce kaşıyım diye. Şöyle de bir şeyi varmış, özelliği varmış. Hani taradıktan sonra kıl birikiyor arkadaşlar. Şunu basıyorsunuz. Şöylece e, kılları kendi kendine atıyor. Ucundan alıyorsunuz rahat bir şekilde. Bence güzel bir şey. Rüzgara hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun. Sonuçta gezdiriyor, tozduruyor bizi. <laughs> Dediğim gibi üvemik en güzel şey arkadaşlar. Bunu da tavsiye ediyorum ben.
Arkadaşlar rüzgarı bağlayacağımız zikkeleri çaktım. Bir duvara çaktım, bir de yere çaktım arkadaşlar. Şu duvardaki kafayı yukarıya kaldırdığında duvardaki tutacak. E, bu tarafa çektirdiğinde de arkadaşlar bu tutacak. Yani ikisi bir. Zaten burası kis arkadaşlar. Çok sağlam bir yer. E, çok da sağlam oldu. İşimi tedbiri, tedbirimi iyi alayım diye iki tane çaktım arkadaşlar. Şimdi e, sıyrılır mıyrılır ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar aşılarımız bitti. <laughs> Hepsi de yandı. Bakın nasıl kaşınıyorlar. <laughs> İlaç ilaç oğlum ilaç. Heh. Şimdi e, karaca, e, hançer ve tospiye de yapacağız arkadaşlar. E, arkadaşlar haydutun aşısını da yaptık. E, bir garip kaldı. Garibi zorlanacağız ama yapacağız. E, panzere yaptık. Deli kıza yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü yavru emzirdiği için ona yapmayacağım. Ee, <laughs> hala kaşınıyor şey. Ee, ilaç vurduk ya arkadaşlar iğneyi. Hançer. Tospik nasıl kaçıyor ama. <laughs> Tamam o da tamam. Şu dürziye de yaptım mı olay bitiyor. Tamam arkadaşlar. Garibi de bağladık. Yaptık ama hiç seslenmedi değil mi kral? Vallahi hiç de seslenmedi arkadaşlar. Belki de bağlamamıza hiç gerek yokmuş ama tedbir aldık yine de ne olur ne olmaz diye. Aferin benim oğluma lan. Arkadaşlar bu İvemik e, vurduğumuz aşı gerçekten mükemmel bir şey. E, dediğim gibi e, hem iç hem dış e, temizliğini yapıyor hayvanın. E, hastalıklardan otomatikmen korunmuş oluyor. Ben bu e, önce Allah da arkadaşlar bu yavrularımızı bunu bunu e, hep bu iç dış parazitinden büyüttüm arkadaşlar. Yani gençlik aşısı vurmadım. E, öyle kurtardık. Yandı mı lan garip? Yandı mı? Ha? Şu iğneyi vereyim sen de bana vur la. Ha? <laughs> Benim de içim dışım temizlensin. Değil mi kızım? Sen şanslısın. Sen anne olduğun için sana vurmuyorum. Tamam. Arkadaşlar bu iç dış parazitten e, atada vursak mı acaba? E, bilen arkadaşlarımız varsa yazsınlar. Ben de biraz araştırayım arkadaşlar. Öyle bir şey varsa atımıza da vuralım yani en azından şey yapar. Adını siz getirin. Onda iç dış parazit olmuş olur. Bir deneyelim bakalım onda da. <laughs> Ali Baba diyor ki arkadaşlar. <laughs> Sen diyor kafanda yıldızlar uçuşmasını mı istiyorsun İbo diyor. Ata iğne vuracağım dedim ya arkadaşlar. Ama var ya al sana iğne diyormuş da kurpeden vuruyormuş.
He, gözü, gözünün önünden yıldızlar şöyle nasıl döner.
Vallahi bak.
Tek tek yıldız saydırır vallahi çimçağa vurursa.
Vallahi gözümüzün önünde yıldızlar fırır fırır. <laughs> Rüzgar. Vurur mu kız bana? Vurmaz vallahi bana. Ben onu seviyorum. Ona ne kadar tımar ettim. Arkadaşlar dediğim gibi Rüzgar kilo aldı bana geldi geleli. Maşallah var. Renk tonunu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Renk tonu çok güzel böyle. Ayakkabılar var, çizmeleri var gibi. Bir acayip bir şey maşallah. Evet dediğim gibi arkadaşlar bu üvemik yani iç dış parazit aşısını e, köpek, kedi besleyen artık hayvan besleyen arkadaşlarımıza gerçekten de e, tavsiye ediyorum. Mükemmel bir aşı arkadaşlar. Otomatikmen temizliyor içini dışını. Hatta içindeki kurtlar, pislikler yani onları söyleyeyim. Onları alıyor. Çok mükemmel oluyor. Ee, bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.